İYİ Parti'nin kurulma sürecini lütfen hatırlamaya çalışın. M H P'yi milliyetçilikle eksik bulup daha milliyetçi olma iddiasıyla kongre kavgasına başladılar. Malum yapılar nasıl ki C H P'nin başında genel başkan değişikliği yaptılar kasetle, aynı değişikliği M H P'de yapmak istediler. Ama başaramadılar. Başka bir parti kurdurarak aynı yere hizmet etmeyi sağladılar. İYİ Parti kurucularından Vedat Yenerer. İYİ Parti'yi Türk milliyetçileri yönetemiyor. İstifa etti, ayrıldı. Halıcıoğlu Hoca meşhur. Türk milliyetçiliği tasfiye ediliyor. Ümit Özdağ. İYİ Parti'de Kripto FETÖ var. İsmail Ok. Ve diyor ki iktidar için P K K'ya bile evet diyecek hale geldiler. Çok ağır iddiaları bunlar. Türkşen kurucusu İYİ Parti'ye oy verenlerden özür diliyor. Tamer Akdal, muhalefet terör örgütleriyle işbirliği yapıyor, en yakın çevreden biri benim diyor. İsmail Ok, Balıkesir İYİ Parti eski vekili. Soros vakıflarında görev yapanlar en hassas görevlere getirildi diyor. İYİ Parti'den istifaların merkezinde milliyetçinin tasfiyesi iddiası var.
Burada bilinçli, kasıtlı bir şey. Hmm.
Hepsi aynı şeyi söylüyor.
Yirmi
Yarın İYİ Parti milletvekili listelerine itiraz edecek olan kim varsa tasfiye ediliyor. Ben geçen hafta Almanya'daydım. Türk vatandaşlarımızla bir araya geldik. Çanakkale'lerle buluştuk. Ama İYİ Parti'nin bir yetkilisi Bülent Turan ne iş var Almanya'da dedi. Üç gün sonra yurt dışı Türklerden sorumlu başkan yardımcısı oldu. Şaka gibi. Yavuz Bey gibi siyasi kimliği olan bir adam gitti. Onun yerine Almanya'ya giden vekile ne işin var Almanya'da diyen zavallı bir adam geldi. Şu an Erdoğan karşısında bir blok oluşturuldu. Türkiye zayıflamış önemli değil. Terör örgütleri ayağa kalkmış önemli değil. Batı'nın kuklası olmuş önemli değil. Tek iddiaları var. Erdoğan gitsin. Ama biz hiçbir siyasi parti genel başkanının Türkiye'nin hükümetini gidip de elçilere mektup yazarak şikayet ettiğini yaşamadık. C H P'nin Atatürkçü ulusalcıları tasfiye edilirken İYİ Parti'nin milliyetçileri tasfiye edildi. C H P, H D P'ye yeri geldiğinde hayır derken, D H K P C, P K K'ya her türlü ağır lafı söylerken geldiğimiz yerde C H P'nin vekillerinin yarısı neredeyse Demirtaş'a barış elçisi demeye başladı. H D P vekillerinden daha fazla sayıda kişi Demirtaş'ı ziyaret etti.
Güzel.
Ya bugün FETÖ'nün sahibi kimse, P K K'nın sahibi kimse, Türkiye'nin sınırında terör devleti kurmak isteyen kimse onlar. O metni Büyükelçi'ye götüren anlayışı biz ifşa ettiğimizde diğer beş parti bir dakika ya biz hangi kuklayız deyip ayağa kalkması lazım. O yapının içerisinde bence yok ama iyi niyetli, Türkiye'yi büyütmek isteyen, emperyalizmin kölesi yapmak istemeyen adamlar varsa ayağa kalkıp Sayın Soylu'ya kimdir bu adam, nereye gitmiştir, ne yapacak demesi lazım. Erdoğan karşıtlığı başka bir şey, Türkiye karşıtlığı başka bir şey.